Sorites YouTube kanalından hepinize merhaba. Bugün uygun fiyatlı alınabilecek en iyi 9 Chopper motosiklete yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Listemizin ilk sırasında Regal Raptor Pilder 125 var. Kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman 125 cc bir silindir hacme sahip. Motor özelliği ise 4 zamanlı çift silindirli. 5 vitesli bir şanzımana sahip. Motor gücüne baktığımız zaman 9500 devirde 11 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 8500 devirde 9 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman tipik 125 cc motosikletlerin arasında bir nebze daha güçlü olduğunu söylememiz mümkün. Öte yandan motosikletin diğer özelliklerine baktığımız zaman özellikle tasarımı oldukça yenilikçi ve chopper motosiklet tarifine uygun olduğunu söyleyebiliriz. İkon haline gelmiş silüeti ve hatları sayesinde çok daha rahatlıkla şehir içinde fark edilebilen motosikletlerden bir tanesi olmuş gözüküyor. Performansına baktığımız zaman az önce söylemiştik. Güç olarak orta seviyenin bir tık üzerinde 125 cc motosikletlerin arasında bir nebze olsun daha performanslı olduğunu söyleyebiliriz. Üstün kaliteyle donatılan bu motosiklet sınıfında lider olmak için tasarlanmış. 125 cc chopper motosikletlerin arasında yine en ön sıralarda kendisine yer bulabilecek motosikletlerden bir tanesi. Listemizin ikinci sırasında ise rks k light 250 motosikleti var. rks k light 202'yi daha önce tanıtmıştık. İzlemeyenler için o videoyu da izleyebilirler. Chopper motosikletlerle alakalı bu ilk videomuz değil. Daha önceki videolarda da bu tarz motosikletlerden ve bu listede olmayan motosikletlerden de bahsettik. Şu anda listemizin ikinci sırasında rks k light 250 modeli var. Oldukça dış görünüşünü ben çok beğendim. Daha böyle retro ve daha böyle gizemli, biraz daha asi bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebilirim. Şehir içinde çok rahatlıkla dikkat çekecek motosikletlerden biri gibi duruyor. Silindir hacmine baktığımız zaman 249 cc 4 zamanlı V-Twin bir motora sahip ve V-Twin olması özellikle performans isteyenler için ve estetik olarak V-Twin'i daha çok beğenenler için paralel çift silindire göre çok daha güzel olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum gücü 8500 devirde 18 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 7500 devirde 16 Nm tork üretiyor. Oldukça performans olarak da güzel olduğunu söyleyebilirim. Özellikle torku biraz bu düşük devirde torku benim için ideal bir tork seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Rahat bir şekilde sizi seyahatlerde, hatta eğimli yolculuklarda ve arkanızda bir artçı olsa bile sizi yormayacak, yıpratmayacak bir güce sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hava soğutmalı bir motosiklet, bu da uzun yollu mesafelerde böyle rüzgarı karşınıza aldığınızda bu sorun yaratmaz ama şehir içinde sürekli turkaklarda biraz motosiklet erkenden ısınabilir. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman disk fren sistemiyle donatılmış ve ABS özelliği bu motosiklette var. ABS aslında olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani şehir içinde kullanıyoruz, şehir dışında kullanıyoruz. Aniden bir frene basmamız gerekiyor. Freni de tam olarak o ani anda böyle yavaşça sıkamıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen sıkıyoruz. Bu sefer de tekerlekler kilitleniyor.
Tekerlekler kilitlendiği için de hemen bir spin atabilir tekerlek ve bu da kazalara yol açabilir. Motosikletin net ağırlığı 179 kilogram. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman ise 20 litre bir yakıt tankı var ki bu da oldukça uzun mesafeli sürüşlerde bile bizim için, sürücü için oldukça güzel bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Yani sık sık bir benzin almak zorunda kalmayacaksınız. Diğer özelliklerine baktığımız zaman V-Twin motor olduğunu söylemiştik. V-Twin motor oldukça şık bir görüntüye imza atmış. Ben de çok beğendim bu motosikletin dış görünüşünü. Motosiklette aynı zamanda gelişmiş farlar var. Yani burada hem sizin akşam sürüşlerinde diğer araçları fark etmenizi ve diğer araçlar tarafından da fark edilebilirliğimizi artıran bir özelliklerden biri. ABS donanımlı frenlere sahip ki bu da güvenlik açısından oldukça önemli bir detay. Premium ikili koltuk var. Bu da hem sürücü için ve hem de artçı için çok rahat bir şekilde seyahat edebileceği anlamına geliyor ve kullanışlı gösterge paneli sayesinde de yolculuklarınız daha keyifli hale gelmiş durumda olacak. Listemizin 3. sırasında ise Mondial Nevada var. Mondial Nevada aslında son yıllarda adından çok daha fazla söz ettiren motosikletlerden bir tanesi. Mondial'in ürettiği bir motosiklet Chopper motosiklet dünyasına giriş yapmış ve bu segment içerisinde kendisine hatır sayılır güzel bir yer edinmiş durumda. Motosikletin motor bloğuna baktığımız zaman 4 zamanlı Dodge bir motor özelliğine sahip. Maksimum gücü 8500 devirde 14 kW güç üretiyor. Maksimum torku ise 6000 devirde 18.50 Nm tork üretiyor. Özellikle düşük bir devirde bu kadar çok tork üretiyor olması motosikletin kalkışlarda nispeten daha hızlı ve yokuş yukarı mesafeleri çok daha rahat tırmanabileceği anlamına geliyor. Yakıt tankı kapasitesi ise yine az önce bahsettiğimiz rks k light 250 motosikletinle benzerlik gösteriyor ve 18 litre bir yakıt tankı var. Motosikletin ağırlığı ise 153 kilogram ki bu da oldukça kullanılabilir, yani pratik bir motosiklet olduğunu söylüyor. Çok ağır olmayan bir motosikletten bahsediyoruz. Hava soğutmalı bir motor bloğuna sahip ki bu da uzun mesafeli sürüşlerde keyifli bir motor sürüş seyahati sunuyor. Ancak tabii ki de şehir içinde dur kalklarda motosiklet biraz daha bu fazla dur kalk olursa erken ısınabilir. Motosiklette aynı zamanda diğer özelliklere baktığımız zaman USB girişi var. Aynı zamanda navigasyon cihazı ve cep telefonu için şarj imkanı sunuyor. Bu da çok çok oldukça güzel. Ön amortisörler upside yani ters amortisör olup yol tutuşu özelliği ve performansı artırılmıştır. Bu çok çok ciddi bir durum arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ters amortisör mantığı böyle biraz daha yolu kavramak, biraz daha böyle yolda daha dengeli virajlar, daha dengeli bir sürüş kalitesini artıran özelliklerden bir tanesi. Yatay olarak bağlantılı arka amortisör süspansiyonu yatay olarak düzenler. Alanın verimli kullanılmasına ve merkezleşmeye büyük katkı sağlar. Yani bu da demek oluyor ki ağırlık noktasıyla alakalı böyle biraz daha motosiklet çok daha dengeli bir sürüş imkanı sunuyor. Bu sayede daha hakim sürüş elde edebiliyoruz ki bu da sürüşte artık artçı bile olsa daha böyle temkinli, daha böyle motosiklete güvenerek o yolda seyahat edebiliyoruz. Sitesinde şu anda baktığımızda 160.512 TL'lik bir fiyatla sunuluyor bu motosikletin. Bu videoyu çektiğim sıralarda oldukça güzel motosikletlerden bir tanesi olarak karşımızdaydı.
Listemizin 4. sırasında ise um Renegade Commando 125 motosikleti var. Yenilikçi ve tecrübeli sürücülerin ilgisini çekmek amacıyla tasarlanan Renegade Commando benzersiz bir tasarıma ve çağdaş bir askeri görünüme sahiptir. Evet, askeri görünüm diyorum çünkü motosikletin motor bloğu ve motosikletin dış görünüşüne baktığımızda biraz daha böyle kamuflaj esintileri, biraz daha böyle asi, askeri bir görüntüye sahip ki bu da bu tarz sevenler için oldukça güzel motosiklet olduğunu söyleyebiliriz. Peki performansı nasıl? 125 cc ve 250 cc seçenekleri bulunuyor ve aynı zamanda sıvı soğutmalı bir motor özelliğine sahip. Bu da oldukça avantajlı bir durum olduğunu söyleyebiliriz kısa mesafeli şehir içi yolculuklarda. Aynı zamanda 6 vitesli bir şanzımana sahip ve şehir içinde mükemmel bir hızlanma ve otoyollarda konforlu bir sürüş imkanı sunuyor. Motosiklet konforu diyoruz. Gerçekten konforlu, geniş gidon ve alçak sele ile sağlanan ergonomik sürüş pozisyonu konforu zirveye taşırken arka sırtlık ile yolcu için daha fazla konfor sağlanıyor. Yani gerçekten hem artçı arkaya böyle sırtlıkla, sibarla hem rahat rahat keyifli bir yolculuk sunuyor. Alçak bir gidonla çok daha rahat bir seyahat imkanı sunuyor. Aynı zamanda motosiklet gece veya gündüz her türlü hava koşulunda mükemmel görüş sağlayan, sürücülere güvenli bir sürüş deneyimi sunan ikonik R harfli LED far ve arka lambaya sahip. Bu farlar ve arka lambalar yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş olup dayanıklılıklarıyla da dikkat çekmektedir deniyor. Bu oldukça güzel, yani ikonik R harfli LED far ve lambası gerçekten hem görünebilirliğimizi artırıyor ve hem de görmemizi daha çok kolaylaştırıyor. Özellikle akşam yola çıktığımız zaman. LCD bir ekrana sahip, bu da modern bir LCD ekranın okunması son derece kolay olduğu söyleniyor ve sürücüye gerekli tüm bilgileri de sunuyor. Listemizin 5. sırasında ise Kuba Superlight 125 motosikleti var. Özellikle chopper motosiklet dünyasına geçmek isteyenlerin her anda böyle karşılarına çıkabileceği motosikletlerden bir tanesi. Superlight Kuba'nın yaptığı bu motosiklet oldukça şık tasarımıyla yollara damga vuran motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman 124 cc bir silindir hacmine sahip. 4 zamanlı ve tek silindirli. Hava soğutmalı bir motor bloğuna sahip. Motosikletin gücüne baktığımız zaman ise 9000 devirde 10.46 beygir güç üretiyor. 7500 devirde ise 8.9 Nm tork üretiyor. Oldukça normal bir güce sahip olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin yakıt tankı kapasitesine baktığımız zaman ise 12.5 litrelik bir yakıt tankı var. Net ağırlığı 155 kilogram ve arka fren kampana ön fren disk bir fren sistemiyle donatılmış. Özellikle bu 125 cc motosikletlerin arasında böyle ben bir cruiser motosiklete geçmek istiyorum diyenler için birebir uygun motosikletlerden bir tanesi. Hem dış görünüşü olsun, hem performansı olsun, hem de parça kalitesi olsun benim de sevdiğim motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Diğer bir motosiklete geçtiğimiz zaman karşımızda Regal Raptor Daytona 250V motosikleti var. Regal Raptor zaten bu chopper motosiklet dünyasında, cruiser motosiklet dünyasında çok güzel bir yer edinmiş durumda olduğunu söyleyebiliriz. Yani o beyaz kendisine has görüntüsüyle ve biraz daha böyle alçak sele, ön gidonun biraz daha tekerleğinin biraz daha ileride olması, özellikle böyle biraz daha yaslanarak motosiklet sürüşü yapmak isteyenlerin ve chopper motosiklet sürmek istiyorum diyenlerin ve modifiyeleştirmek de istiyorum diyenlerin çok çok tercih ettiği motosikletlerden bir tanesi ve nispeten parça kalitesi de iyi ve uzun yıllar eşlik edebilecek motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin teknik özelliklerine baktığımız zaman 250 cc bir silindir hacmine sahip. 4 zamanlı çift silindirli ve V motor özelliğine sahip. 5 vitesli bir şanzımanı var. 8500 devirde 17 beygir güç üretiyor. 7500 devirde ise 15 Nm tork üretiyor. Motosiklet hava soğutmalı bir motosiklet ve fren sistemi disk fren sistemiyle donatılmış. Net ağırlığı 190 kilogram, yani nispeten biraz ağır motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Diğer özelliklerine baktığımız zaman ise zamanın ötesinde bir tasarıma sahip, yüksek bir performansı ve üstün kaliteyle donatılmış. Motosikletin şu an kendi sitesindeki fiyatı 195.000 TL olarak gözüküyor. Listemizin 7. sırasında ise Benelli 502 motosikleti var. Kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman 500 cc bir silindir hacmine sahip, 4 zamanlı çift silindirli ve 4 valflı motor bloğuna sahip. Sıvı soğutmalı bir motor. Özellikle 500 cc'ye geçtik, artık biraz daha güçler artmaya başladı. Yani ben artık 125 cc ya da 250 cc motor kullanmak istemiyorum. Biraz daha ben bu basamakları geçtim. Artık daha güçlü, daha performanslı motosiklet istiyorum diyenler için birebir uygun motosikletlerden bir tanesi. Güç demişken motosikletin maksimum gücüne baktığımız zaman 8500 devirde 47.6 beygir güç üretiyor. 5000 devirde ise 45 Nm tork üretiyor. Oldukça düşük bir devir 5000 devir ve 45 Nm tork üretiyor. Kalkışlarda iyi, arkada artçı bile olsa yokuş yukarıları tırmanmakta hiç zorlanmaz. Uzun yollu eğimli mesafelerde bile rahatlıkla performans bulabileceğiniz motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman 21.5 litre ki oldukça güzel. Yani bu şu anlama geliyor ki siz sürekli sürekli benzin almak zorunda kalmayacaksınız ve büyük bir yakıt tankına sahip ve biraz daha düşük performanslı kullanırsanız, yani agresif kullanmazsanız yakıt tüketimi de oldukça ideal bir duruma gelebilir. Motosiklet arka freni 4 pistonlu kaliperli ABS disk fren sistemine sahip. Net ağırlığı ise 220 kilogram. Evet, biraz ağır motosikletlerden bir tanesi. Bunun da altını çizmeden geçmemek gerekiyor. Motosikletin sele yüksekliği 77 cm ki oldukça ideal bir sele yüksekliği diyebilirim. Motosikletin ön freni ise 4 pistonlu kaliperli ABS disk fren sistemiyle donatılmış. Diğer özelliklerine baktığımız zaman ise tarz ve ergonomi deniyor. Yani agresif çizgiler ve Eksantrik bir ruhla 502 öne çıkmayı sevenler için tasarlanmış yeni kentsel kruvazör tarzı ve zarafet ile cesur bir motor motosiklet denmiş ve gerçekten de öyle. Dış görünüşüne baktığımız zaman zaten o zarafeti, o çekiciliği ilk çarpıda görebiliyoruz. Yani agresif motosikletler zaten benim kanalımı izleyenler bilir. Agresif motosiklet tarzını ben çok beğeniyorum. Yani özellikle bu MT serilerinde de aynısı geçerli. Böyle agresif, biraz daha gizemli bir tarzı benim oldukça hoşuma giden bir tarz olduğunu söyleyebilirim. Sıra dışı tasarıma sahip Benelli ailesinin performansıyla göz dolduran 502C İtalyan kalitesini, konforunu bir arada bulunduruyor. Oldukça ergonomik bir tasarıma ve boyutlara sahip olan 502C karşıladığı performansla büyük bir övgüyü hak ediyor denmiş. Performansı son derece gelişmiş, 499 cc çift silindirli 4 valf motoruyla ve güçlendirilmiş hassasiyete sahip gaz kelebeği ile 6 vites şanzımanın verdiği çekiş gücüyle sürücülerini performansıyla büyülüyor. Listemizin 7. sırasında Benelli 502C motosikleti vardı. Listemizin 8. sırasında ise qj motor srv 550 ST motosikleti var. Motosikletin özelliklerine baktığımız zaman 212 kilogram bir ağırlığa sahip. 4 zamanlı sıvı soğutmalı bir motor bloğuna sahip. 554 cc bir motor hacmine sahip ve ön ve arka fren disk fren sistemiyle donatılmış. 73,5 cm bir sele yüksekliği var ve bu da orta boylu ve hatta nispeten orta boydan biraz daha kısa boylu sürücüler için bile ideal motosikletlerden bir tanesi. Maksimum gücü 7500 devirde 35 kW yani 47 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 5500 devirde 51 Nm tork üretiyor. Oldukça güçlü motosikletlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Yakıt tankına baktığımız zaman ise 16 litrelik bir yakıt tankı var ki bu da diğer segmente motosikletlerin arasında biraz daha düşük bir yakıt tankı olduğunu söyleyebiliriz. Her zaman daha ileriye diye bir slogan atılmış ergonomik tasarımı ile uzun ve zorlu yollarda size konforu yaşatacak bambaşka bir deneyim olduğu altını çizilmiş. Ergonomik tasarıma sahip, dijital ekrana sahip ve motor hacmi ile beraber motosikletin gücü, performansı, ergonomik görüntüsü ile bu listede kendisine yer bulmayı sonuna kadar hak eden motosikletlerden bir tanesi oldu. Listemizin 9. sırasında ise yuki funrider motosikleti var. Şehir içinde park yeri sorunu çeken ya da trafiğe takılmadan bir yerlere ulaşmak isteyenler için tasarlanmış. Hatları, konforlu ve ideal yükseklikteki selesi, zarif kırımları ve şık bir tasarıma sahip olan, aynı zamanda iki farklı renk seçeneğine sahip olan motosikletlerden bir tanesi. Motosikletin teknik özelliklerine baktığımız zaman çift silindirli, V motorlu, 8 valflı, su soğutmalı ve 4 zamanlı bir motor bloğuna sahip.
Motosikletin 125 cc bir silindir hacmi var ve 6500 devirde 14.50 Nm tork üretiyor. 8500 devirde ise 14.75 beygir güç üretiyor. Zaten bu listede olmazsa olmaz motosikletlerden bir tanesi Yuki Funrider ve bazılarının seslendirmesi ise Yuki Funrider motosikleti 125 cc chopper motosiklet arayanlar için birebir uygun motosikletlerden bir tanesi ve 125 cc'nin ve 125 cc içerisinde en güçlü olabilecek motosikletlerden bir tanesi. Yamaha MT-125'e, Yamaha R125'e kafa tutan bir gücüyle motosiklet adeta 125 cc motosikletlerin arasında kendisine çok çok sağlam bir yer edinmiş durumda. İlerleyen zamanlarda motosikletin servis ağı olsun, parça kalitesi olsun, uzun yıllar kullanıcı deneyimi olsun, bakalım nasıl bir noktaya gelecek, bakalım nasıl kendisine yer bulacak ama şu an şu özellikleri ve şu gücüyle, şu motor bloğuyla oldukça güzel bir yer edineceği kesin gibi gözüküyor. Motosikletin maksimum hızı ise 110 km hıza ulaşabiliyor ve su soğutmalı bir motor bloğuna sahip. Yuki gerçekten güzel bir motosiklet yapmış ve bu özellikleri sayesinde de birçok kullanıcıya ulaştığı ve ulaşacağı da kesin gözüyle bakılıyor. Siz de bu motosikletlerden bir tanesini kullanıyorsanız lütfen yorumlarda deneyimlerinizden bahsedin ve diğer kullanıcılar, diğer bu videoyu izleyenler de o yorumlardan faydalanabilsin ve bu videoda şu motosiklette olması gerekiyor diyorsanız o motosiklette yorumlara ekleyin. Son olarak da kanalımızın izlenmesine göre abone sayısı oldukça düşük. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.